Merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber yine 3 tane güzel polinom sorusu çözeceğiz. Hemen şunu hatırlatmış olayım. Kanalın içerisinde bununla ilgili tek tek attığım AYT ile ilgili güzel sorular var. Onlara muhakkak bir göz gezdirin. Kanal içerisinde çok güzel sorular var. AYT ile ilgili konuların anlatımı var. Soru çözümleri var. TYT güzel bir kampım var kanalın içerisinde. Bir gezerseniz orada bayağı güzel soru tipleri göreceksiniz zaten. Bir ikincisi, bu tarz soruların daha da fazla çözülmesini istiyorsanız telefon numaram aşağıda, benimle irtibata geçebilirsiniz. Sizlerle beraber oturup bu soruları daha fazlasını çözebiliriz. Evet, hemen sorumuza bakalım. Sorumuz şu. P içinde Px bu ifade verilmiş. Sonra x eksi 3 ile bölümünden kalan sorulmuş. Şimdi burada şu önemli. Bakın iki tane P polinomu iç içe olduğunda hiç x üzeri 5'li ifade olur mu? Olmaz değil mi? Atıyorum x kareli bir polinom aldınız. Bir daha x yerine x kare yazdınız. X karenin karesi ne oldu? Buradan x üzeri 4 oldu değil mi? Yani polinomlar üstü ne olabilir? İç içe ise çift olabilir üstü değil mi? Tek olamaz iç içe ise. Ondan dolayı buradaki m yerine kaç veriyorum? Sıfırlıyorum. 2 veriyorum. P içerisinde burada P içerisinde Px ne oldu? Gençler, P içerisinde Px baktığımız zaman 2x artı 2 oldu. 2x artı 2 oldu. Burada 3 yazarsak götürüp yerine kaç yazıyorum? 3 yazıyorum. Burada da 3 yazayım. 3 yazdığımız zaman P içerisinde P3 P içerisinde P3 kaç oldu? Baktığınız zaman 8 oldu değil mi? Şurası kaç oldu buraya? 8 diyelim. Bu sefer P içerisinde kaç oldu burasında? P içerisinde P 8 olmuş oldu. P içerisinde P8'de ne olur? Bu sefer buraya 8 yazıyoruz. Bakın 2 kere 8 16. 16 2 daha bu sefer kaç oldu burası? 18 çıkmış oldu. Sorumuz püf noktası iç içe polinomların derecesi çift olur ama tek olamaz bu. Gelelim bu sorumuza gençler. Bakın bu soruda püf noktalardan biri Px'in ne demesi burada? Artan demesi. Px için artan demesi. Hemen şunu bir işaretleyeyim. Artan demesi bizim için önemli. Polinomunun x eksi P3 ile bölümünden kalan P9. Bu ne demek? Şurayı sıfırlayan değeri alıyorsun. Yani x yerine ne yazıyorsun? P içerisinde P3 artı 4 yazıyorsun. Artı 4 yazıyorsun. O da eşittir neyi? P9 ediyor. P9. Buradan P3 kaça eşit ediyor?
Evet, 5'e eşit oluyor değil mi P3? Şimdi gelelim diğerine. Burada da aynı şekilde burayı sıfırlıyorsun. Sıfırlayan değeri burada yazıyorsun. Yani P içerisinde ne oluyor burası? P eksi 1 artı 2 eşittir ne oluyor? P0 oluyor değil mi? P0 oluyor. Buradan da P eksi 1 normal şartlarda neye eşit oluyor? P eksi 1 efendim eksi 2'ye eşit olmuş oluyor. P eksi 1 eksi 2. Peki bak, fonksiyonun artan olduğunu boşuna söylememiş. Px polinomunun katsayılar toplamının alabileceği, yani P1'in alabileceği değerler toplamını sormuş. Bakın, eğer artan fonksiyonsa, fonksiyonlarla ilgili biraz bilginiz varsa P eksi 1 küçüktür. Nedir? P3 olur değil mi? Bakın P eksi 1 küçüktür P3. Ha, P1 de bu arada mıdır? Bu aradadır değil mi? P1 bu arada olur. P eksi 1, P1, P3 sırayla birbirinden küçük olması lazım ki ne olsun? Artan olsun. Eğer azalan deseydi bu küçüklük hepsinde ne olacaktı? Tam tersini alacaktınız. P eksi 1, P1, P3'ten büyük diyecektiniz buna. Bunu unutmayın. Yani P eksi 1 yerine ne yazıyorum? Eksi 2. P3 yerine 5 yazıyorum. Artan dediği için aradakiler eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Ve bunların da toplamı kaç eder? Hepsinin toplamı 9 çıkmış olur bunların toplamı. Hepsinin toplamı 9 olur. Evet, gelelim son sorumuza. Son sorumuzda Px artı 1 polinomunu neye bölmüşüz burada? Px eksi 1'e bölmüşüz. Bölüm ax artı b, kalan da ne olmuş? 4x artı c olmuş. Aynı zamanda px eksi 1 polinomunu neye böldük? Px artı 1'e. Px artı 1'e böldük. Dx artı e, kalan ne oluyor buradan? Fx hemen şöyle yazalım. Fx artı 2 olmuş. Şimdi bunları niye yazdım? Bunların toplamını sormuş. Şimdi burada bir şey yapmamız lazım. Bakın. İki tane aynı polinomu birbirine bölüyorsunuz. Yani derecesi, unutmayın. Derecesi aynı ise iki polinomun, mesela atıyorum bir örnek vereyim. X kare artı 3'ü neye böldüm? X kare eksi 1'e böldüm. Ha, 1 ile çarp x kare eksi 1 olur. Ve burayı eksiyle çarptığımız zaman burası kaç eder? 4. Dikkat ettiniz mi? Burası ne oluyor? 1. Şunu unutmayın. Aynı dereceli polinomları birbirine böldüğün zaman bölüm her zaman 1'dir. Yani buradaki A 1 olur. Daha doğrusu A 0 olur. B ne olur? 1 olur. Burada da aynı şekilde aynı derecelileri böldüğün için A 0 olur. B ne olur? 1 olur. Geriye ne kaldı? Ne kaldı? Px artı 1. Burada Px artı 1. Px eksi 1'e bölüyorsunuz.
Px eksi 1'e bölüyorsun. 1 olduğu için zaten kalıyor. 4x artı ne oluyor burası? C oluyor. 4x artı C. Geliyoruz diğerine. Px eksi 1'i. Px eksi 1'i neye böldüm? Px artı 1'e böldüm. Px artı 1'e böldüm. Kalan ne oldu? Fx artı 2 oldu. Kalan fx artı 2. Şu px eksi 1'i burada yerine yazıyorum. Yerine yazarsam px artı 1 eşittir px artı 1 artı 1, şunu aynen götürüp şurada yerine yazıyoruz. Artı fx artı 2, bir de şu var yanında değil mi? Onu da yazalım. 4x artı c, 4x artı c. Bunlar gitti mi? Gitti. Burası 0 oldu. O zaman şunu x parantezine alırsan, yani 0 eşittir buradan ne olur? X parantezinde f artı 4, ondan sonra c artı 2 olur. O zaman buradan da ne olur? F eşittir eksi 4'e, efendim c eşittir eksi 2 olur. Burada yerlerine yazıyoruz. Ne yazıyoruz? A yerine 0, B yerine 1, D yerine 0, E yerine 1, C yerine eksi 2, efendim F yerine de ne yazıyoruz? Eksi 4 yazıyoruz. Buradan da hepsini topladığınız zaman sonuç kaç çıkıyor? Eksi 4 çıkmış oluyor gençler. Evet, bu da son sorumuzdu. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın gençler.